Teşkilatla heyecanlı bir sezon finali bölümünü geride bıraktık. Yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Patlamada Ömer Zehra ikilisine ne oldu? Öldüler mi? Yoksa biri yaşıyor mu? Yeni sezona dair tüm bilgileri, gelişmeleri bu analiz videomda sizlere anlatacağım arkadaşlar. İlk öncelikle Kuzey Irak'ta yüzü sargılı birisini gördük. Bir kişi gelmiş. O kişi Zehra mı Ömer mi? Onu açıklamaya başlayalım. O kişi yüzde yüz bir şekilde Zehra arkadaşlar. Zehra kesin ve net bir şekilde yaşıyor. Hatırlarsanız Ömer düğün davetiyesini Zehra'ya vermişti ve Zehra'daydı ve düğün davetiyesi çıktı arkadaşlar. Zehra net bir şekilde anlayacağınız ölmedi. E peki Ömer'in oldu? İki ihtimal var arkadaşlar. Ömer'in yüzü değişecek ve Ömer karakterini bambaşka bir oyuncu canlandıracak. İkinci bir ihtimalde Ömer karakterini Murat Yıldırım oynamaya devam edecek ve ölmediğini göreceğiz. Her türlü Ömer ölmeyecek ama bana sorarsanız arkadaşlar büyük ihtimalle Ömer'in yüzü değişecek ve bambaşka bir oyuncu oynayacak. Ama inşallah bu karar son anda değişir diyelim. Çünkü Murat Yıldırım diziye çok yakışmıştı. Sizce Murat Yıldırım diziye devam etmeli yoksa bambaşka birisi gelip Ömer karakterini canlandırmalı mı yeni yüzde? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni sezon çekimleri Ağustos ayının son haftasında belli olacak. İlerleyen günlerde Murat Yıldırım'la yapım görüşecek. Anlaşılırsa dizide kalmaya devam edecek. Teşkilat hakkında bilgileri paylaşacağız. Hemen kanalımıza abone olup bildirimleri açarak dördüncü sezon hakkında tüm yeni bilgilerden ilk siz haberdar olun. Şimdilik görüşürüz.